Bu maç Mesut için final maçı. Bir final Galatasaray çıkar, oynar, belki de maçı alır. Yani bilemiyorum. Ama ben %100 11'de olacağını düşünüyorum. Tersi olursa zaten o şeyler ya %100 tabii ki %100 ya İrfan %100.
Ben diyemiyorum %100. İrfan %100 de Mesut'a %100 diyemiyorum.
Yani tabii orada Sosa, Mert Hakan bu isimler de yani %100 oynar mı bilmiyorum.
O da %100 değil. Sanki bak son dönemde çıkan Mert Hakan haberleri, Mert Hakan'a dair yaklaşımlardan.
Ferdi %100 oynar. Ya Mert Hakan da dün konuştu.
Ha, evet.
Medyaya bir şey verdi,
Basın
Evet, ben Mert
açıklamalar yaptı.
toplantısı yaptı.
Hakan derbiye hazırlatılıyor gibi geliyor bana. Hatta bence bir kere Pereira serbest bırakılmış, arkasında güçlü yönetim olan bir teknik adam. Aldığı her karar uygulandı Fenerbahçe yönetimi tarafından.
Evet.
Yani Fenerbahçe yönetimi onu alarak yanlış yaptı bence ama onun arkasında duruş şekli ve onunla kurduğu iletişim şekliyle Fenerbahçe yönetimi çok modern bir yönetim arz etti. Ne istediyse yaptılar. Kolkır ayağına top değmeden gönderildi. İşte Rossi'yi aldılar. Kimsenin aklında olmayan Güney Koreli stoper geldi falan. Yani Pereira ne istediyse de yaptı Fenerbahçe yönetimi. Ama sanki Fenerbahçe yönetiminin gerek Ali Koç'un açıklamalarından gerekse yönetime yakın kaynakların attığı tweetlerden anladığım kadarıyla Pelkas, Mesut ve İrfan Can'ın bu maçta 11'de oynaması acaba daha mı iyi olur diye bir önerisi var Pereira'ya.
Öneri var ama Pelkas pek geçmiyor yani hiçbir yerde adım adı sanı konuşulmuyor yani 11 için.
Pelkas pek konuşulmuyor, evet.
Bence sen sosyal medyaya bir bak.
Olabilir tabii. Yani hocanın ya bu maçı
Ama şöyle bir şey de vardır. Pazarlıkta sen 3 istersin 2 gelir. Anladın mı? Yani İrfan'la Mesut'u aynı anda oynat diye özetleyelim biz onu aslında. Hani Pelkas orada pazarlık payıdır belki.
Peki Pelkas'ın da olması gerek mi sizce?
nasıl?
Pelkas'ın da oynaması gerekir mi size göre böyle bir hücum hattında?
Yok, şu verdiğimiz 11'e göre gerek yok yani sonuçta yani orada Sosa, İrfan ve Mesut yani üçgeni olur. Sosa'yı ben oynatacağını da düşünüyorum. Yani şimdi bu maç
Ben de yani takım kurulmuş zaten. Pereira bunu kabul edecek mi? Ben onu bilmiyorum. Takımı kurmuşlar zaten. Sosa, Mert Hakan birlikte oynar.
Fenerbahçe için bu maç özel bir maç.
Önlerinde Mesut oynar.
Sıradan bir derbi maçı değil. Yani şimdi sadece Fenerbahçe açısından konuşulması belki biraz eleştiri alan bir durum olsa da Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki şu an konumları ve yaşananlar, camialar açısından baktığımız zaman arada çok büyük farklar var. Yani bu Pereira'nın maçı, bu Pereira'nın kalacak mı gidecek mi maçı, bu Mesut'un kendini gösterme maçı, yine Mesut'un gidecek mi kalacak mı maçı.
Mesut neyi ispatlayacak abi kime?
Bu ya olur mu ya, başkan çıkmış
Mesut kötü oynamadı ki bu sezon. Kötü oynamadı abi bu sezon Mesut.
ya kulüp kötü, başkan iyi ya da kötü oynadığını söylemiyor ki. Başkan ticaret yaptığını söylüyor adamın.
Kim yapmıyor ki?
Yani sonuçta
Ama futbolu ikinci planda bırakarak ticaret yaptığına Vurgu yapıyor sanki Ali Koç.
yani şimdi bu maç Bu maçta oynayacağınız oyun sizin geride kalan bütün şeyleri 12 maçı unutturmanıza vesile olabilir. Bu maç Pereira kazanırsa biliyoruz ki sezonu bile tamamlayabilir. Yani bu böyle bir maç. Bunun Galatasaray açısından bu tür artçıları yok ama Fenerbahçe açısından bu maçın birçok artçıları var. Bunu kimse inkar edemez.
Nasıl Galatasaray açısından artısı yok ya?
Ne artçısı olacak ya? Ne olacak? Berabere kalsa ne olacak? Yenilse ne olur?
Şu anda Galatasaray'ı
Yenilse ne olur? Ben sana soru soruyorum.
taraftarıyla barışık kılan şey UEFA Avrupa Ligi'ndeki liderlik.
Tamam, devam ediyor oradan zaten o maç.
Ha, Marsilya ve Lazio deplasman maçları var.
Tamam, şöyle yapalım. İzin verirsen bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Galatasaray maçı kaybederse ne olur? Soruyor.
Çok bir şey olmaz. Peki Marsilya maçını da kaybedersen olur Murat?
Ya Marsilya maçını değil, bu maçı kaybederse hoca yine istifa diye, Fatih Terim istifa diye sosyal medyada hashtag açarlar. Bunu hep yapıyorlar Galatasaraylılar.
O yani rutin açılıyor artık.
Yani rutin açılan şeyler olur.
Her tarafın muhalefeti var.
Bunun haricinde yani gelip Fenerbahçe'nin işte 53 bin taraftarın önünde Galatasaray'ı yenmesi tarihe bir sonuç olarak, önemli bir sonuç olarak yazılır.
Peki biz beraberliği niye bu kadar kabul edilebilir, hatta tercih edilir bir skormuş gibi bakıyoruz? Puan durumu ortada.
Ya
Ben tercih etmiyorum canım.
Mesela Fenerbahçe açısından ha 2 puanı kaybetmek ha 3 puanı kaybetmek çok bir fark var mı?
Ben Galatasaray'ın böyle çok çok şampiyonluk iddiası olduğunu falan düşünmüyorum. Yani kafalarında da bu düşüncenin olduğunu
Öyle olsa böyle bir takım kurulmazdı diyorsun.
yaşadıklarını düşünmüyorum. Yani Galatasaray Avrupa'da bir hedef belirlemiş. Bu Avrupa'daki hedefinde gidiyor. Amaç gruptan çıkmak ve gidebildiğin yere kadar gitmek. Birincilik bence hedef öyle görünüyor. Tabii ki Galatasaray şampiyonluk hedefinin ise böyle çok çok seslendirildiği, inandırıldığı, vurgulandığı bir durumu ben görmüyorum şahsen. Galatasaraylılar görüyor mu bilemem ama yok. Ama diğer tarafta Fenerbahçe için ise bir Sırat Köprüsü ya bu maç. Çok basit yani, Sırat Köprüsü.
Allah Allah ya, ben çok garipsiyorum bu söylediklerini.
Yani bana göre de köprüden önceki son çıkış gibi filan.
Fenerbahçe için değil, Pereira için diyorum demek istiyorsun.
Bir, hayır, bir, Ali Koç ve yönetimi için. İki, Pereira için. Üç, futbolcular için. Dört, camia için. Bir sürü şeyleri var. Artçıları olur bu maçın. Çok büyük artçıları olur. Yani çıkıp da işte o maçın sonucu ne olursa olsun biz hocamız filan öyle bir şey. Hiç öyle bir şey olacağını ben sanmıyorum. Çık sen
Fenerbahçe'de işlerin yolunda gitmediği çok bariz. Fenerbahçe bu maçı kazansa da bu sezon için taraftar çok umutlanacak diye bir şey ben sanmıyorum.
taraf ya Galatasaray'ı yendik derler canım yani.
Yani
Gittik evinde yendik derler.
şöyle söyleyeyim. Hani şu tarafta durmak istemem. Bu maçı kaybederse Fenerbahçe'de kötü şeyler olacak. Yok canım olmayacak gibi gelmesin.
Kötü. Ya olmasın zaten kötü şeyler.
Fenerbahçe'de zaten o dediğin şeyler oluyor şu an. Bu maçın kazanılması sadece bir pansuman olacak. Galatasaray içinse başka bir durum var. Galatasaray ilk defa olmuyor bu Galatasaray'da. Bu sezona mahsus bir şey değil. Yani ben bir şey keşfettim size anlatayım gibi anlatmayayım. Galatasaray defalarca kere pek çok sezonda Avrupa başarısıyla ligdeki gidişatı Taraftarına kanıksatmıştır. Şu ana kadar da hikaye budur. Yoksa lütfen ya, son şampiyon Beşiktaş, her sezona şampiyon olmak için başlayan Fenerbahçe ve Galatasaray şu an hepsi aynı puandalar hemen hemen ya.
Sen Galatasaray...
Yani Galatasaray taraftarı da Avrupa'da başarı olmasa sen sanıyor musun ki şu anda ya tamam da biz de takımı gençleştiriyoruz <laughs> falan diye rahat mı edecek zannediyorsun?
Tamam, Avrupa bu işin tutunacak bir dalı.
Galatasaray taraftarının suskun olmasının sebebi Avrupa'daki başarı. Bu kadar basit yani, ben sana söyleyeyim.
Tamam.
Avrupa'da Galatasaray grup lideri falan olmasa şu anda Fenerbahçe
Ne yapacak?
taraftarı kadar sorgulardı.
Yönetim istifa mı diyecek? Burak Elmas istifa, Fatih Terim istifa mı diyecek?
Yok. Ya istifa başka bir şey. Fenerbahçe'de bir birikim var. 4 sezonun birikimi var. Burak Elmas daha bu sezon başında geldi abi.
Ama şu da var, yani Fatih Terim de esas hedeflerinin 3 yıllık bir planlama olduğundan bahsetti. Aslında taraftarı biraz da
İlk defa böyle bir şey söyledi.
Ya bu illaki Fatih Terim de onlarca, yüzlerce derbi görmüş bir insan olarak yani şu maçı tabii ki kazanmayı isteyecektir.
hazırladı belki diyebiliriz tırnak içinde.
Yani en birinci şeyi maddesi yazacağı benim 53 bin taraftarım. Hala millet bilet arıyor. Hala beni arayanlar, belki seni arayanlar, onu arayanlar. Yani insanlar çılgınca bilet arıyorlar.
Galiba tükenmiş biletler.
Yurt dışından gelenler, yani inanılmaz derecede talebin olduğu bir karşılaşma oldu.
Kapalı gişe.
İnsanlar izlemek için yani her şeyi göze almış durumdalar. Öyle bir durum var.
Bilet konusundaki hassasiyetimi bildiği için artık herkes benden umudu kesti, kimse beni aramıyor.
Şimdi 53 bin taraftarım var. Müthiş bir coşku. Özel bu maça dair şeyler yapılacak. Hocaya dair gösteriler yapılacak.
Tabii.
Hani bu hafızalarımızda kalan maç öncesi yaşanan tribünlerin yaptığı özel gösteri, evet onlar olacak.
Koreografi.
Şimdi camianın böyle bu maçta şüphesiz ki hoca da kazanmak isteyecek ve kazanmak için de ne yapılması gerekiyorsa onu yapacak. Yani benim demek istediğim şu maçın beraberlik iki takımı da yani böyle şey yapmaz, yaralamaz.
Ha, onu ben de soruyorum.
Galatasaray kazanırsa çok mutlu olur. Bir anda bu bahsettiğimiz şampiyonluk şeyi dillendirilmeye daha fazla başlanır.
Bir kredisi daha olur.
Ama şimdi bu beraberliğin nasıl geldiği de önemli değil mi?
Galatasaray
Atıyorum bir taraf 90 artı bilmem kaçta attı.
kaybederse tabii ki tepkiler olur, yorumlar olur ama öyle yıkıcı bir şey olmaz. Fenerbahçe'ye gelelim. Berabere kalırsa gelmişsin 53 bin kişi önünde berabere kalmışsın. Bana göre bunun şeyi yansıması çok da öyle olumsuz olmaz. Yani geldik, savaştık, berabere kaldık, dönüyoruz Kadıköy'e. Kazanırsan Samandıra'da 1000 kişi karşılar. Her şey unutulur. 12 maçtaki ıvır zıvır her şey unutulur bir anda zaten. Parayı omuzlara bile alırlar. Araçtan indirirler, otobüsten. Olası senaryoları söylüyorum.
Kaybedersen de o zaman başkandan itibaren hoca, başkan, özellikle başkan ve bence yönetim tepki görür. Ki zaten şu an görüyorlar. Başkan da bir hamle yapar, ya bu iş olmuyor der. Hocayı yollar, başkasını getirir. Bir süre daha zaman kazanır. Ama Trabzonspor pazartesi kazanırsa biriyle işte o ikili daha da yani 12-13 puanlar filan olur. Yani çıkıp da kimse bu da kapanır kardeşim. Zaten Beşiktaş, Galatasaray, Fener üçümüz de aynıyız filan deyip böyle o şeye savunmasına saçma olur yani böyle bir şeyi savunmakta.